Merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir Paramanya videosuyla yine karşınızdayız. Bu sefer daha profesyonel bir hesaba geçiş yaptık. Ve sizinle beraber geçen videoda demiştim, uyumlu aksesuarlarla, uyumlu kartlarla güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Çok özel şekilde bunu hazırladım. Destem şahane oldu. Hadi bakalım. İlk başta Mete kahramanını kullanıyorum arkadaşlar. Bu destenin asıl şampiyonu Mete. Küplerimiz de açılmış. Küpümüz var. Yıldız puanı küpümüz. Bize 100 yıldız puanı verdi. Evet. Bu hesapta tabii ki öncekinden çok daha kat kat iyiyiz. Bir sürü göreceğiniz üzere şampiyonumuz var. Büyülü Güneş'tir, özel karesi daha Aslıcığımız, özel ipeğimiz, polis simge, Nisa, Nasrettin Hoca ki ben bunu asla kullanmam. Neyse, ondan önce bu combo yapacağız tabii ki. Bu combo ne kombosu onu bir anlatayım size. Sesi kısalım oyunun çünkü çok geliyor. Ben konuşuyorum duyulmuyor. İlk başta yeteneğini bir okuyalım Mete'nin. Simge inşaat ettiğinde %90 ihtimalle kara delik aç ve %40 ihtimalle sana ait istediğin bir kareye git. Bazı arkadaşlarımız kara delik ne bilmiyor olabilir ama çoğu arkadaşımız biliyordur. Simgene geldiğinde %45 ihtimalle standart kira ücretinin %70 kadarını ödeyerek rastgele bir rakibini simgene davet et. Simgeme geldim. Kira ücretinin %70'ini ödedim. Adamı yanıma çağırdım. Oldukça güzel bir güç. Fakat biz bunu bir aksesuarımızla kombolayacağız ikinci özelliğimize. Bir de şöyle bir şey var. Birinci gücümüz tek başına zaten bir combo. Sana ait kareye git. Kareye gittim. Bir daha o çalıştı. Çünkü kendi kareme geldim. Bir daha gidiyorum. Bir daha gidiyorum. Oldukça güzel. Böyle sürekli karelerimize giderken benim de bir planım var. Her karemize gittiğimizde yanımıza çekmemiz için zaten ikinci gücümüz var. Fakat ben artıdan S artı elektronik tuzak aldım. Nasıl alınabileceğini söyleyeyim. Arkadaşlar elektronik tuzak hiçbir şekilde kart paketi diyorum. Aksesuar sandıklarından çıkmaz. Bu elektronik tuzağı almanın tek yolu arkadaşlar turnuva var. Turnuvada 9 zaferini almanız lazım arkadaşlar. Göreceğiniz üzere ben almışım.
Özel turbo kaskımız var. Bunu alamazsınız artık ama normal turbo kask alabilirsiniz. Hatta normal turbo kask çok daha güçlüdür. Bu aslında ipeğin özel ipek var. Bir etkinlik vardı. Ben orada tamamlamıştım her şeyi. Büyülü taç arkadaşlar. Büyülü taç bu destede gereksiz bir aksesuar. Bunu kullanmamın nedeni eşsiz yeteneği. Kara delik açtığında beyaz deliğin bulunduğu karenin kirası %75 ihtimalle 2, 4, 8 katına çıkar. Biz kara delik açıyorduk hatırlarsanız birinci gücümüzde. Özel alevli imparatorluk belgesi, bu bizim simge inşaat etmemizi sağlayacak. Simge inşaat etmeden de hiçbir gücümüz çalışmadığı için buna çok ihtiyacımız var. Hadi o zaman bir oyunumuza başlayalım. Zaten 4 dakika oldu, bir tanıttım. Aa, bakın arkadaşlar burada turnuva. Hatta turnuva oynayalım mı sizinle? Aslında ben turnuvaya bununla girmezdim. Ama olsun. Ne yapalım? Bir dakika arkadaşlar, hemen inecek. Merak etmeyin, sizi bekletmeyeceğim. Çünkü kısa haritasını indirmemişim bu hesapta. Güzel. Hadi girelim arkadaşlar turnuvaya. Göreceğiniz üzere turnuvada kademe kademe ödüllerimiz var. 3 yenilme hakkımız var. Son 9. ödül ise az önce gösterdiğim seyahat elektronik tuzak. Hadi başlayalım. Sesi açabilirim. Evet. Bekliyorum. Rakibim bulundu. Aa, ne tesadüf. Rakibimiz de Mete. O da mı troll yapıyor yoksa? Bakalım, onun bizden çok like var. Çok canımı sıktı şimdi bu. İlginç bir yüzükmüş. İlginç yani, bir şey diyemiyorum şu an. Adamın aksesuarları bence çok alakasız ama.
Kartopu savaşı başlasın. Rakibini seç.
Yok, beni seçme. <laughs> Zaten tek ben varım. Lütfen lütfen. Bir turluğuna donduruyor arkadaş. <laughs> Gördünüz mü ben ne yaptım arkadaşlar, onun kafasına bir tane.
Sıra sende.
Altı attık. Hemen burayı satın alalım. Kızak haritasının da müziğini çok özlemiştim. Bayağıdır kimse oraya girmiyordu.
Sıra sende.
Şimdi tek atmamız lazım. Ben 11 atar mıyım ki bilmiyorum. Attım. Şimdi taksi haritası olmadığı için arkadaşlar taksi zaferi de yok. Rakibi hakkımızla yenmemiz gerekecek.
Seçilebilir.
Ve bana kira ödeyecek fakat orayı devralacak. Bu kötü.
Kare alınıyor. Bir şehir simgesi.
İstediğin kareye git. Bakın onun yeteneği çalıştı şu anda. Şuraya gidecek. Ay işte şuraya gidecek. O kırmızıydı bir yandan.
Bir şehir simgesi.
Yine kara delik açıyor arkadaşlar. Böyle combo bir karakter zaten bu.
5.
Üçünü de kazanırsak adamı donduracağız. Güzel olur dondurmamız.
Kartopunu atmak istediğin yeri seç.
Bence bacağını atalım.
Ayakta.
Hayır ya. Kafasını atacağım bir dahakine. <laughs>
5.
Ya arkadaşlar şu an çok kötü gidiyoruz. Hiçbir simge inşaat edemedik. Da neden böyle bir şey yaptın ki? Hayır. Satsak mı? Yok olmaz. Ya her yere ihtiyacım var. Aslında melek kartımı hiç kullanmak istemiyorum ama her yere ihtiyacımız var arkadaşlar. Böyle bir risk alamam.
İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Şu anda devam ediyoruz oyuna ama son gülen bakalım kim olacak. Hayır ya.
10. Kare alınıyor.
Cidden çok ilginç bir aksesuarmış şu yüzük.
Bir şehir simgesi kurdun.
Ve arkadaşlar bunun ihtimali bu kadar değil aslında. %40 ihtimalle sana ait bir kareye gidiyorsun. Ama şu ana kadar sadece bir kez çalışmadı. Arkadaşlar bizim sorunumuz şu an hiçbir simge inşaat edemedik. Buna iflas mı edeceğiz? Mecbur iflas edeceğiz çünkü bizim hiç şansımız yoktu bu elde arkadaşlar. Hiçbir şey inşaat edemedik. Aslında biz adamdan çok daha güçlüydük ki. Bir daha karşımıza çıkarsa o adam bu sefer men edeceğim onu. İşte sevmiyorum böyle yenilmeyi. Of, büyülü güneş.
Bakalım oyuna ilk kim başlayacak?
Arkadaşlar büyülü güneş simge inşaat etme ve iflas konusunda uzman bir kartımız fakat hiçbir savunması yok. Hiçbir şekilde zar kontrolü yok. Güzel bir başlangıç yaptık.
Özel işlev seç. İnşa yapmak istediğin kareyi seç. Sıra sende.
Bir 10 atar mıyız? 10 attık. Bir simge yapmam lazım. Yapamadım.
İp geldi. 12.
O da gitti. Şu an çok hararetli geçti.
11.
Ama bu çok haksızlık. Şuraya gittim de. Yo, buraya gitmiş. Oo, üçlü zafer. Bakalım ne atacağız. Önümdeki yazı yüzünden hiçbir şey göremedim arkadaşlar.
İstediğin kare.
Oo, istediğim kareye kara delik açabiliyorum. Nereye açalım? Şuraya. Harika. Ne kadar mutlu oldum. Kara delik arkadaşlar. Ben bu deliğe düştüğümde buraya ışınlanıyorum. Ya da rakip oraya geldi ya kendi yerine. Benim yerime geliyor. Kara deliğin işlevi bu. Ama biz simge inşaat edemiyoruz. Çok kötü bu. Bir de özel olarak zar kontrolü aldım. Neden simge inşaat edemiyoruz? Çok güzel.
Bir şehir simgesi kurdun.
Onun işi çok güzel. <laughs> İki simge birden.
9. Özel kare. İnşa yapmak istediğin
İnşa yapacağım. Arkadaşlar. Güzel kara delik açıyorum. Nereye kara delik açsam? Yine ben buraya açayım. Arkadaşlar şu yere alırsak üçlü zafer yapacağız ki alacağım. Hadi bakalım hayırlısı. Bekliyorum zar atmalısını.
10.
Orayı da aldı. Yine iki simge birden dikti.
İp geldi. 10.
Şimdi bu ülkenin sürekli simge dikiyor ya. Of. Üç kez çift atmadı mı?
Geldi.
Evet. Ya ama bu herkes de bu özellik nasıl oluyor ya? Çok sinir oldum. Yine de biz kazanacağız arkadaşlar.
Sıra sende. Seremonisini düzenle.
Ah.
9.
Allah kahretsin.
Korunma kartını kullanmak. Korunma kartı kullanıldı.
Arkadaşlar gittik en olmadık yere.
11.
Ya çift atmadı en azından ya.
Sıra sende.
Yine 6 ya da 7 atmalıyız arkadaşlar. Tamamen zar kontrolümüze ve kaderimize bağlı bu.
7.
7 attık, oyun bitti arkadaşlar.
Özel kare.
Ama benim istediğim gibi bitmedi çünkü kombomuzla bitiremedik.
İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Yine üçlü zafer çok güzel bir zafer türü tabii ki. Evet. Ama ben farklı bir şekilde daha bitirmek istiyorum bunu. O yüzden bir maç daha atacağım. Son maçımız olsun. Bekleyelim bakalım.
Bekleyelim yani. Evet. O Kara Yusuf. Ki karakterleri böyle görünüşünden nasıl tanıyorum ya.
Bakalım oyuna ilk kim başlayacak? Sen. Hadi zarı at bakalım.
O kadar aklımda yer etmişler ki deneme. Bu arkadaşımız oyuna başlayalı çok uzun zaman olmamış.
Geldi. 12. Özel işlev seç. İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Çünkü yeni takvime sahip. Yeni takvime sadece yeni oyuncular sahip. Ve ayrıca da çok yakın bir günde veriliyor. Ama ikinci kez dolanmış olabilir takvime. O da var.
Geldi.
Ama bence dolanmamıştır. Bakalım nereye gidecek arkadaşlar. Bence bana karşı turistik yapabileceğini sanıyorsa bu arkadaşımız çok aptalca bir şey düşünüyor.
Geldi.
Çünkü ben Mete'yim yani. Bana nasıl turistik yapacaksın ki?
9.
Kara Yusuf güçlü bir karakter arkadaşlar. Çünkü bizi simgesine göndererek men edebilir.
Sıra sende. Seçilebilir.
Ya her seferinde şu yazı çıkıyor, göremiyorum. 12 atacağıma 11 atıyorum ya.
Savaşı başlasın. Rakibini seç.
Şunu dondurabilirsek bir güzel olur. Kafasına atacağım arkadaşlar.
Artık bunu atmak istediğin yeri seç.
Kafa. Baş.
Kafadan.
Al. Şaşırtalım, bir daha kafasından atalım.
Başardın.
<laughs> Şimdi bir de gövdesinden atalım. GB. <laughs> 8 milyonumuzu aldık. Bir turda hareket edemiyor arkadaşlar. Hadi bakayım. Ha ha ha.
Sıra sende.
Yine bizde. 8 mi atalım, 9 mu?
İp geldi. 4.
4. Ne kadar harika bir sayı.
Sıra sende.
5 ya da 6.
6.
6.
Özel kare. İnşa yapmak istediğin kareyi seç. İstediğin kare bir şehir.
Harika. İlk başta kare delik açacağız arkadaşlar. Kare delik olarak şurayı açayım. Ben zaten teleferiğe gideceğini sanmıyorum. Burayı da simgeye çevirelim.
İstediğin kareyi bir şehir simgesi kurdun.
Oh, yine kare delik açıyorum. Buraya da kare delik açayım. Buranın da kirası artsın. Burası 9 milyon.
Geldi. 12.
Burası 25 milyon oldu.
Bir şehir simgesi kurdun.
İlginç.
6.
Bizim yerimize gel. Hayır ya. Gelecek mi? <laughs> Bir an ümitlendim. Ben kısak kullanırdım.
Sıra sende.
Bence çok hata ettim.
Çift geldi. 6.
Yine 6 attık arkadaşlar.
Özel kare.
Mükemmel. İnşa edelim.
İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Simgeyi bir de çevirirsek.
Sıra sende.
Olmadı.
11.
11 attık. Acaba ne gelecek şans kartından? İnşa istediğimiz kızağa gidiyoruz. Harika bir kart.
Özel kare.
O zaman şimdi burayı da inşa edeyim.
İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Simge olsun.
İstediğin kareyi bir şehir simgesi kurdun.
İşte bu arkadaşlar. Şimdi adamımı yok edeceğim. Nasıl yapacağım? Bu sefer evet troll oldu. Planım oldu. Bakın şimdi rakibi çekelim. Gelsin baloncuğu alalım. Ha, baloncuğu almadı.
7.
Ha, onun ihtimali çalışmadı. Çekme çalıştı. Baloncuk çalışmadı. Arkadaşlar baloncuğu alınca ne oluyor derseniz, baloncuğu alınca zar attım ya.
Çift geldi. 10.
Bir daha kira diyor. Baloncuk patlıyor. Bir daha kira diyor. Bence şuraya güzel bir kira verelim.
Sıra sende. Düzenle.
12 attım.
Çift geldi. 12. Özel kare.
Bakalım simge olacak mı?
İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Simge oldu. Kare delik açalım.
Bir şehir kurdun.
Kare delik olarak yine ben burayı atmayı tercih edeceğim.
Sıra sende.
Şimdi tek beş atma olasılığım ne bilmiyorum.
3.
Neyse. Yine simge olsaydı çok güzel olurdu.
7.
Neyse aç gözlülük etmeyelim arkadaşlar.
Sıra sende.
Bunu da şükrediyorum. Ay iki atamadım.
4.
Elim şey oldu arkadaşlar. Fazla bastım.
Çift geldi. 10.
Wow. Ya şu Kara Yusuf yenilmediği için videomuz uzuyor tabii ki.
Sıra sende. 9.
Evet.
Özel kare. İnşa mı, kızak mı?
İnşa diyeceğim.
İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Çünkü kızak yetişmeyecek.
İstediğin kareyi.
Kara delik açabiliyormuşum şu an. Nereye kara delik açayım? Bence kara deliği şuraya açalım. <laughs> Şuraya açacaktım. Neyse ama adam düşünemedi.
Sıra sende.
Federal kontrol noktası şuraya durabilirdi arkadaşlar.
Geldi. 8.
Yani bizi iflas ettirebilirdi aslında.
Özel kare. İnşa yapmak istediğin kareyi seç.
Yapmak Yine inşa edelim.
Sıra sende.
Şu anda 2 atsak oyun bitiyor. Ama 2 atamayacağımı bildiğim için oh, simgeyi çevirdim ve ah be, hiçbir şey çalışmadı.
Bir şehir simgesi kurdun. 7.
Bir şey çalışacak diye çok ümitlenmiştim.
Sıra sende.
Sıralı zafer yapacak ama oraya geri dönemez arkadaşlar. Bence biz oyunu bitirelim. Tek tek 5 atabiliriz ya da 2 atabiliriz. Bence tek 5 atmak daha basit.
7.
7 attık, olmadı. Rakibi davet et. Şimdi arkadaşlar rakibimizi yanımıza bir çağıralım. Bakın standart kiracı %70'i. Hatırlıyor musunuz? Elektronik tuzağın baloncuk yeteneği vardı. Baloncuğu aldık arkadaşlar. Baloncuk patladı, hareket edemedi ve tam korumasını çalıştırdı. Hiçbir şey olmadı. Şu an spiker gibi böyle anlattılar.
Sıra sende.
Arkadaşlar oyunu kazanmasına engel olmalıyız. Turistik yapacak. 12 atarsak mükemmel olur. 10 attık olsun, yine de çift. Ay keşke şu 16 kat yere yapsaydım. 11 ya da 12 diyorum. 11 güzel. Adam şuraya gitmezse oyun bizim arkadaşlar. Benim şu 4 milyonluk yere gidemedi.
Geldi.
Oyunu biz kazandık bence.
Bir şehir simgesi kurdun.
Sıra şimdi adamda.
11.
Kendi yerine gitti. Nereye gidecek acaba? Teleferik buraya gidecek. Ondan önce davranmalıyız. 6 ya da 12. Hadi bismillah, 12 at. 9 tamamdır, oyun bitti arkadaşlar. Bu sefer yine üçlü yaptık.
İnşa yapmak istediğin
Güzeldi. Beğendim bu oyunu da. Üçlü zafer yaptık. Ve göreceğiniz üzere rakibi yanımıza çekip baloncuğu aldık. Çok güzeldi. Bu videoda buraya kadar olsun. Tam olarak istediğim oldu mu? Yani üst üste iki kere kazandık tabii ki. Üçlü zafer de güzel bir zafer. Fakat daha iyisini yapabilirdik diye düşünüyorum ben. Neyse arkadaşlar, yorumlarda bir sonraki videoda neler yapmamı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Takipte kalın, hoşça kalın.